Bugünde ölmedim anne. Yüreğimi bir kalkan bilip sokaklara çıktım. Kahvelerde oturdum, çocuklarla konuştum. Sıkıldım, dertlendim. En sevdiğim ile bile buluştum. Bugünde ölmedim anne. Kapalıydı kapılar, perdeler örtük. Silah sesleri uzaktan boğuk boğuk. Bir yüzüm ayrılığa ise bir yüzüm hayata dönük. Bugünde ölmedim anne. Bana böylesi garip duygular bilmem niye gelir, nereye gider. Nedense acı yüreğimde hep beynime sızar. Bu acıları hep ben mi görüyorum anne? Anne, anne.